السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقول ما من نفس في معوزة مع كي تعاوني تخدم الجمع بلي باردن. وقسم الأنامل الذهبية. فريق السفراء السلامة التطوعي المجتمع جامعة كركوك كي بوم أعراض قوي دغ دعم بيعرضون تشلخ بعض قاض النارش رسم نارش كي تجي أصلاً مو استمرار يسند Ee, Müdahale etsin ve inşallah e, kusur koymarak aynı neşatat, ey, ey gelen insanlardan kapımız daha çıktı her gelençi ee, inşallah daha tatavurata yetişirler. Ee, Fem memnun olam sizden gelme ağızda kanat. Ee, Bu parası demirleri öz hesaplarını adı, öz yani imkaniyelerini şey göre eşya aldıklarını öz e, kader şeyler özler çıkalı. Yani kimse e, hesabatta şeyde yoktu. Biz, e, nisbeleri çok alım. Ehne ve selam. Hoş geldiniz bugün bura. E, adım Büşra Abbas Kasım. E, i̇şim e, bütün kuru işler ederim. Meyve kurusunu ederim. E, Badıncan, kabak bu kurular ederim. Aslında eskiden kalma bir işti bu. Ben inşallah bunu daha e, daha çok güzel yerlere ulaştırırım. E, bugün biz burada aslında biz e, Adımız Fariq Süfara Selam Tatavya'yı kısım enamelin zahabiyye. Bizi destekleyen sit Üstad e, buradaki işler hepsi el işidi. E, aslında ki kadınları buradadı. Adı, e, i̇şlerimiz mesela diyağın eksüvarattı. E, aynı vakitte fukarı işlerdi. E, yemek işlerdi. Mesela evde eden kadınlar yemek yediler. Burada gelirler gösterirler. Aslında burada da gelenler de çok güzel kanşarlılar bizi. İnşallah daha güzel yerlere de yetiştiririk bunu. E, sadece istirik sizi kimin e, kanatlar gelsin. E, görsün burada eşyaları ya da bir yani bir de destek istiyorum yani aslında. Bunun parası geliyor? Bunun parası aslında yani biz aldıkları para zaten sadece mis parasıydı. Kimse almıyor zaten yani biz herhalde icra etmişizdi ne oraya Ha, Yani aslında bir dem diye bir şey yoktu. Herkes öz öz içişleri burada.